Herkese merhabalar. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Alevlerin esir aldığı Gündoğmuş ilçesinde yetkililere seslenen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, ne olur buraya uçak gönderin, helikopter gönderin. Bütün yetkililere sesleniyorum, yanıyor insanlar, diye feryat etti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Gündoğmuş ilçesinde devam eden orman yangınının şehre indiğini belirterek sosyal medyadan videolu çağrıda bulundu. Böcek, hükümet yetkililerine, Gündoğmuş'tayız. Yangın şehre indi. Ne olur buraya uçak gönderin, helikopter gönderin. Bütün yetkililere sesleniyorum, yanıyor insanlar, ifadeleriyle seslendi. İlçe tahliye ediliyor. Öte yandan alevler ilçe merkezini de tehdit ettiği için tedbir amaçlı ilçenin boşaltılmasına yönelik cami hoparlöründen anonslar yapıldı. Bölgede görev yapan jandarma ve polis ekipleri de tahliyelerin hızlı şekilde gerçekleştirilmesi için çaba sarf ediyor. Bir an önce bu felaketlerin bitmesini temenni ediyor, vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.